Merhaba, ben Kocaeli Kartepe'den Jetali. Şimdi bu videomuzda Ankara'dan Ufuk Aksun arkadaşımız var. Ufuk Aksun, Mehmet Doruk gelmiş, işte Mert Paris, işte Zagor, işte ne diyelim Mesut Can Sürmeli gibi eski senelerdir Jetali'yi takip eden insanlardan biri. En eskilerden biri. Dolayısıyla şimdi kendisi yurt dışından parfüm ihraç etmiş. O parfümlerin yani dünyadaki neredeyse bütün markalardan, İsrail'den e, İsrail'den gelen e, malzemeler bunlar. E, parfümler. Şimdi o parfümlerin genel resimlerini yayınlayacağım bu videoda. İlgilenen e, videonun altına da onun telefon numarasını da yazacağım. İlgilenen onun arasın. Toplam ve parakende satıyor. Toplam beş bin adet parfüm getirmiş anladığım kadarıyla. E, ne diyelim? İlgilenen kendisini arasın. İşte tek mi alır, işte çok mu alır, toptan falan satıyor. Her türlü yani. Hem toptan hem parakende satıyor anladığım kadarıyla. Dolayısıyla bana e, reklamını yapar mısın dedi. Dedim yapayım. Sen yabancı değilsin. Onu e, videoları şey yapayım. Bunların arasında cinsel güç arttırıcı parfüm bile var. Erkekte ve kadında. Veya işte ona sorarsınız kendisinde. Seksi bir şey bir tanesinde yazıyordu çünkü. Parfümü sıkıyor erkek. Kadın azıyor veya kadın sıkıyor erkek azıyor falan. Yani çok farklı e, ne diyorlar ona? Afrozi, afrodiz, afrodizyak parfümler var. Afrodizyak etkileri, e, libidoyu çoğaltan parfümler falan da var. Dolayısıyla e, kendisiyle görüşün. Ben çok fazla anlamıyorum. E, kendisiyle görüşün. İster toptan alın, ister parakende alın, ister beşer beşer, ikişer, üçer, üçer, üçer alın. Çok fazla pahalı değil. Yani beş bin adet, yanlış hatırlamıyorsam, yanlış anlamadıysam e, İsrail'den beş bin adet e, ihraç edilmiş. E, ithal edilmiş, pardon, ithal edilmiş. Dolayısıyla miktarları çok fazla. E, bu parfümleri e, Ufuk Aksun satıyor. E, telefon numarasını hem videonun altına yazarım hem de e, bir JPEG resmiyle buraya da yazarım. İlgilenen kendisini arasın. Kendisiyle konuşsun. İster parakende ister e, toptan falan kendisiyle konuşsun, e, ayarlasın, alsın. Olay bu. Hadi bakalım Ufuk Aksun kardeşimize e, Ankara'ya sevgiler söylüyorum. Hayırlı işler diyorum. Bol satışlar e, diliyorum. Ve e, herkese de bunları almak isteyen kişilere de e, Afiyette, sıhhatte, sihatte, güzel günlerde, güzel gecelerde, kırmızı noktalı gecelerde falan güzel yerlerde kullanın diyorum. Hadi bakalım, iyi günler, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.